Hocam, şimdi Mehmet Bey'in e, sorduğu sorunun e, ben iki farklı boyutunun olduğunu düşünüyorum. Birincisi, yani Biden'la ilgili, Biden'ın Türkiye e, Türkiye'ye yönelik izlediği veya izlemesi e, muhtemel e, siyaseti konusunda. Bir kere Biden e, iç siyasetten e, herhangi bir A B D başkanı gibi doğal olarak fazlasıyla etkileniyor. Unutmayalım, yani Cumhuriyetçi e, Parti ile Demokrat Parti'yi kıyasladığımızda e, Demokrat Parti içerisindeki e, insanların, siyasetçilerin e, daha fazla Türkiye karşıtı olduğunu e, söylemek gerekiyor. Dolayısıyla kendi partisinden Biden'a yönelik bir eleştiri geldi. Mesela bu zirvede e, Türkiye'ye karşı, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a karşı sert bir e, tavır sergilemediği için ve olumsuz bir tavır sergilemediği için e, eleştirilere maruz kaldı. E, hatta bir kısım A B D, Amerikan medyasında da benzeri eleştiriler yapıldı Biden'a karşı. E, tabii bu e, e, yani e, sorumluluk üstlenmeyen insanların daha çok e, ifade ettiği e, hususlar, e, dile getirdiği e, hususlar bunlar. Ama taç giyen baş akıllanır hesabı, devletin menfaatlerini merkeze alan herhangi bir lider gibi Biden da Türkiye ile ilişkilerinde doğal olarak inandığı bazı hususları da belki paranteze alarak realist bir temelde Türkiye ile ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Yani o Ferhat Hoca'nın az önce bahsettiği pozitif gündem bana göre bu şekilde ortaya çıktı. Fakat bu Amerika'nın iç siyasetinde ciddi eleştirilere maruz kalmasına sebep oldu.
Hocam,
İkinci husus dış politika boyutu. Yani dış boyutta şunu görüyoruz. Ee, onlar Türkiye'yi sadece Irak'ta ve Suriye'de, yani kendi dar bölgesinde etkili olan bir devlet olarak görüyorlar. Ve Soğuk Savaş döneminde kullandıkları gibi bir vekil olarak, hani proxy ifadesini kullanıyor ecnebiler, bir proxy aktörü olarak kullan, kullandılar Türkiye'yi on yıllarca. Mesela ellili yıllarda Bağdat Paktı'nı kurdurdukları Türkiye yok artık. Dolayısıyla Türkiye sadece kendi dar bölgesinde değil, bu bir. Türkiye artık Kafkasya'da var. Bakın Katar'da var askeri olarak, Afrika boynuzunda var, Somali'de var, Kuzey Afrika'da var. Ee, bir şekilde e, sert gücünü, e, dış politika kabiliyet ve kap- kapasitesini arttıran bir Türkiye, A B D ile bir ortak olarak belli noktalarda, belli konularda iş tutmak istediğini söylüyor. Bakın ben Orta Doğu'yu paranteze alarak ifade etmek istiyorum. Mesela Karadeniz havzasında Türkiye olmadan Amerika'nın Rusya Federasyonu karşıtı etkili bir güç dengelemesi siyaseti izlemesi mümkün değil. Karadeniz'de en uzun sınırlara sahip olan devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ukrayna, Polonya, Romanya ve benzeri A B D ile yakın ilişkiler içerisinde olan devletler Türkiye'nin e, hayati rolünü takdir ediyorlar ve ısrarla Türkiye ile işbirliği yapmaktan yana olduklarını söylüyorlar.
Doğal olarak bu ülkelerin siyaseti ve tavrı A B D'nin tavrını etkileyecektir. Öte taraftan Kafkasya ve Türk e, Cumhuriyetlerinde Orta Asya e, bölgesine yönelik olarak artan bir etkiliğe sahip olduğunu görüyoruz. Son dönemde Türk Konseyi'ndeki artan entegrasyon, bütünleşme çabaları, özellikle en son imzalanan Şuşa beyannamesi sonrasında ve Orta Asya devletleri buna verdiği tepkiden hareketle şunu söyleyebiliriz. Artık Orta Asya, Asya'nın kalbinde ki Rusya Federasyonu ve Çin'in çok etkili olmak istediği bir bölgede e, Türkiye'nin yardımı olmadan bu iki devletin e, siyasetleri kesinlikle dengelenemez. Yani e, şunu söyleyerek bitireyim. Afganistan'da bakın daha Amerika Birleşik Devletleri askerlerini çekmeden tam anlamıyla e, belli noktalardan çekilmenin e, çekilmeye paralel olarak Taliban'ın e, yirmiye yakın ilçeyi ele geçirdiğini görüyoruz. Yani bir şekilde e, Rusya Federasyonu'nun ama özellikle Çin'in Afganistan'da ortaya çıkacak güç boşluğunu doldurmasının ne kadar e, tehlikeli olabileceği, yani A B D'nin Orta Asya ve Güney Asya'daki hatta Orta Doğu'daki etkinliğini kısıtlayacak, ona tehdit oluşturacak bir husus olduğunu bunlar çok iyi biliyorlar. Mesela bu noktada etkili olabilecek e, ortaklıklardan, işbirliklerinden birisi yine Türkiye olacaktır. Dolayısıyla bazılarının iddia ettiği gibi artık vekil bir devlet olarak, proxy bir devlet olarak görülmesi gereken bir aktör değil, eşit şartlar altında e, tabiri caizse daha simetrik bir ilişki gerektiren bir ortak, e, bir müttefik ülke olarak görülmesi gerektiği e, ortada. Büyük ihtimalle Biden da süreç içerisinde e, bununla yaşamak zorunda kalacak, öğrenecektir. Yani bu e, yeni